HKR geliyor. Kırmızı fon. Bu serbest bir yatırım fonu. Dolayısıyla nitelikli yatırımcılara satılıyor ve gerekli gördüğü durumlarda konsantrasyonunu yüksek taşıyabiliyor. Yani bundan kastım %10'un üzerinde bir pozisyon taşıyabiliyor. 5'e 40 kuralında 40'ın üstüne çıkabiliyor. Dolayısıyla beğendiğimiz hisse senetlerini burada daha konsantre şekilde taşıyabiliyoruz. Bu demin anlattığım durumların devam edeceğini düşünürsek aslında HKR bu döneme çok uygun bir fon olarak ön plana çıkıyor. Ayrıca biz HKR'nin hisse alokasyonunu da aktif şekilde hareket ettiriyoruz. Yani gerektiği durumlarda VİOP işlemleriyle portföyü hedge etmeye çalışıyoruz. Yani düşüşlere karşı korumaya çalışıyoruz. Yine tersi durumlarda, yani olumlu olduğumuz, olumlu baktığımız durumlarda da hisse senedi ağırlığını arttırıyoruz. HKR yılbaşından beri hani belli bir getiri profiliyle devam ediyor. Yani endeksin üstünde bir getiri sağlayabilmiş durumda. Bunu geçen sene de başarmış durumda. Biz tahmin ettiğimiz gibi bir piyasa olursa eğer, özellikle bayramdan sonra yine HKR'de iyi getiriler olacağını düşünüyoruz. Hani bunun da tetiklenme noktası muhtemelen enflasyon rakamları olabilir. İşte bütün bu yüksek faiz ortamının cefasını niye çekiyoruz? Enflasyonu düşük hale getirmek için. Aylık enflasyon 2'lere yaklaştığını görürsek, yaz ayları boyunca bu aslında belki çok çok da uzak değil. Çünkü pandemi öncesi döneme baktığımızda ortalamada Türkiye'de yaz aylarında enflasyon sıfıra yakın. Aslında tarihsel olarak böyle bir yapımız var. Buna yakın bir şekilde hareket edebilirsek, biraz işte iç talep törpülenebilirse bu yaz aylarında bu hedefe yaklaşmış olacağız. O yüzden de bir tetik noktası olabilir bu. Yabancı yatırımcı çıkmıştı. Onlar için tekrar bir giriş noktası oluşturacaktır. Bu hikayenin bitmediğini, bu daha ilk bölümlerini yaşadığımızı söyleyebiliriz. Dolayısıyla içeri giren yabancının, burada hareket eden yabancının niteliği de değişecektir. Yani daha hızlı hareket eden, daha fazla risk alabilen fonlar önden gelip yatırım yaparken ikinci fazda, üçüncü fazda belki daha uzun vadeli bakan yatırımcılar da buraya gelecektir. Dolayısıyla onların bakış açısıyla da düşünmek lazım. Burada genel olarak onlar hani daha önceden tanıdıkları, likiditesine güvendikleri hisse senetlerine yatırım yapmayı tercih edeceklerdir. Yine bizim hareket alanımız da bununla örtüşüyor. HKR'nin fon yapısı da bununla örtüşüyor.
Bir de belki bu şey meselesi, vergi meselesi var. Bununla ilgili hala net bir açıklama yok. Çeşitli işte haberler takip ediyoruz bize sosyal medyadan veya farklı medyalardan. Ama son evrildiği noktada çok fazla piyasayı rahatsız edecek ya da bozacak bir vergi olmayacağını anlıyoruz. Belki bir miktar sık işlem yapan yatırımcıları rahatsız edebilir. Ama daha çok uzun vadeli, değer odaklı yatırım yapan yatırımcılar içinse genel resmi çok fazla değiştirmeyecek bir vergiden bahsediyoruz. Dolayısıyla biz eğer uzun vadeli bir hikayeden bahsediyorsak bu işlem vergisi de aslında piyasayı çok çok fazla negatif etkilememesi lazım. Likidite ile ilgili bir takım çekincelerden bahsediliyor bu işlem vergisinde. Evet, belki bir miktar likiditeyi etkileyecektir ama yine aslında uzun vadeli yatırımcının buraya gelecek olması o likiditeyi de dengeleyecektir. O yüzden biz hani genel olarak hisse senedi piyasası için olumluyuz. Yaz aylarında da belli şartlar gerçekleşirse gene iyi getiriler yapacaktır hisse senedi piyasası. Bundan da faydalanmanın en iyi yollarından bir tanesi de HKR fonu.